Merkezleri de biliyor. Dolayısıyla kendi başkanını kendisi seçebilir Kars Belediye Meclisi demişti. Ancak buna imkan tanınmadı elbette. Tutuklama kararı devamında kayyum. Peki Bilgen'in tersten Türkiyelileşme eleştirisi tam olarak ne ifade etmektedir? Sadece üç dakikalık vaktimiz var. Sayın Saraç, sizle başlamak istiyorum bu sohbete. Ee, bir girizgah yapalım. Tersten Türkiyelileşme derken Sayın Bilgen tam olarak neyi kastetti? En azından birkaç başlık halinde yorumunuzu dinlemek isterim.
Ya tabii H D P'nin hatırlayalım iki bin on beş seçimlerindeki çıkışı son derece önemliydi. Selahattin Demirtaş tutuklanmamıştı ve Selahattin Demirtaş Türkiye'de bir dalga da yarattı. Nitekim H D P o seçimlerde yüzde on üç civarında oy aldı ve Selahattin Demirtaş'ın asıl kurgusu şuydu: Türkiye'lileşen bir H D P kurgusu yapıyordu. Ki son derece doğruydu. Yine hatırlatmakta yarar var. H D P dışındaki birçok siyasi aktör, seçmen de ya bir de bunlar P K K'lı olmasa dediklerini bilirim ben. Yani M H P'liler dahil olmak üzere Selahattin Demirtaş böylesine bir e, hava yaratmıştı ve son derece önemliydi. Çünkü Türkiye'nin aslında tam da ihtiyacı olan işlerden bir tanesiydi. E, sonra hepimiz yine ezbere bildiği gibi yedi Haziran seçimlerinde A K P iktidar çoğunluğunu kaybetti, salt çoğunluğu kaybetti. Birinci parti oldu, salt çoğunluğu kaybetti. Türkiye karıştırıldı. Yani ve bir Kasım seçimlerinde tablo yeniden e, geriye döndü. E, ve bir Kasım'dan sonra Türkiye'leşme süreci çok ciddi bir e, darbe e, aldı. Ayhan Bilgen bu noktada herhalde herkesin üzerinde anlaşacağı şu, ya da en azından benim kendi adıma hem e, tanıdığım hem çeşitli programlar yaptığım hem sohbet ettiğim birisi olduğu için de e, samimiyetinden kuşku duymadığım isimlerden bir tanesidir ve Ayhan Bilgen Mazlumder'den bu yana ya bu ülke normalleşsini e, tahayyül eden, bunu bunda ısrarcı olan e, birisi ve bu eleştiri doğru bir eleştiri.
Tahayyül eden.
İçeriden gelen bir isim bir de. Yani sonuçta Kars'ta belediye başkanı olmak önemli ve Kars'ta gerçekten ben röportajda yaptığım için biliyorum onu.
Kars öyle enteresan bir yer ki ya M H P ya H D P kazanacak.
Evet, ama buna rağmen mecliste gerçekten A K P meclis üyeleri, M H P meclis üyeleri, C H P meclis üyeleri, H D P meclis üyeleri birlikte hareket ediyordu.
Hep ortak karar.
Ayhan Bilgen'in bu eleştirisini Türkiye, H D P başta olmak üzere Türkiye dikkate almalıdır. Ben bu eleştirinin samimi bir eleştiri, önemli bir eleştiri olduğu kanaatindeyim. Bu eleştiri Türkiye'nin normalleşmesini hızlandırır. Ee, ben temennimi onun üzerine kuruyorum. Tersten bir tartışma yapmak, işte H D P ile P K K ilişkisi üzerinde uzun uzun tartışmalar yapmak bu süreci rahatlatmaz. Bu anlamıyla da Ayhan Bilgen'in yaklaşımının önemli olduğunu düşünüyorum. Bireyler, bireysel düzeyde de e, siyasi partiler düzeyinde de e, bu işe yardımcı olmak lazım. Önünü açmak gerekir diye düşünüyorum.
H D P'de En azından dini vecileri, e, dini ne diyelim özellikleri öne çıkan işte Ayhan Bilgen olsun, Hüda Kaya olsun ve benzeri isimlerin dışarıdan gözlemlediğim kadarıyla H D P'de çok rahat hareket etmedikleri kanaatindeyim. Bunu da ikili sohbetlerimizde görüyorduk. Hakeza Ayhan Bilgen noktasında da böyle bir e,
Ayhan Bilgen ama dini özellikleri H D P için de öyle çok öne çıkan bir şey değil ya. Hüdakaya ve Altan Tan doğru ama yani hiç o mesela Ayhan, Ayhan Bilgen'in ben onu öne çıkardığını hiç tanık olmadım.
peki e, ama benim ikili diyalogumda bunu birebir
Hmm.
Giriş sizden geldi. Son noktayı siz koyun Sayın Saraç.
Teşekkür ediyorum ama eleştiri arkadaşlar da katıldı.
Mutlaka.
Belki de normalleşmenin ve Türkiye'lileşmenin yolu ekranları H D P'lilere ya da H D P'ye yakın gazetecilere açmaktan
Kesinlikle. Kesinlikle.
Mutlaka.
geçiyor. O noktada da geçen hafta İlyas'ı hatırlattı.
Ben o yüzden okuyup sizlerin de görüşünü duymak istedim.
Geçen hafta H D P eş başkanı Mithat Sancar Halk T V'deydi, izledim ben de.
Evet. Hı hı.
Ee, anlamıyla da bu
Yani e, televizyon kuruluşları yargı yerine kendisini koyup peşin ceza kesemez.
ya
E, parlamentoda temsil edilen bir partinin temsilcilerinin ekranlarda olması lazım.
şimdi işte bazen normalleşme deyince insanlar rahatsız oluyor ama şimdi sevgili Gürkan'ın konuşmasını dinledim.
Onun da adı boşaltıldı.
Çok önemli tespitler yaptın. Şimdi ama bir savunma psikolojisi otomatik giriyor. Araya kendisinin Türk milliyetçisi olduğunu vurgulamak zorunda kalıyor. H D P ile arasında kalın çizgiler olduğunu vurgulamak zorunda kalıyor ki son derece gerçekçi değerlendirmelere rağmen.
Evet, o bile.
Şimdi öyle bir basınç var ki bu basınç hepimizi derece derece etkiliyor. Ben tartışmalardan da biliyorum, kendi adıma da biliyorum. Yani her savunduğun şeyde seni P K K'lı ilan ediyorlar.
Hı hı.
Yani mesela ya ülke öyle bir noktaya gelmiş ki barış, demokrasi gibi evrensel kavramları savunmak neredeyse bir dönem televizyonlarda söylendi bu. Bu kavramlar geçerliliğini yitirmiştir. Bu kavramları bölücüler savunuyor dendi. Şimdi, tabii onların propagandası.
Onların propagandasıdır.
Şimdi böyle bir gerçeklik var.
<laughs> Doğru.
Şimdi burada yani e, birkaç belki belirlemeyi tekrarlam, tek, bir ikisini tekrarlamak zorunda kalacağım ama bir dönem değişti. Bakın silahlı mücadele, gerilla mücadelesi dönemi bitti.
Doğru.
Yani şu anda Tamil gerillaları Sri Lanka'da yeni bir hareket başlatmaya çalışıyorlar ama olmaz. Latin Amerika'da deneniyor, bazı ülkelerde olmaz.
Ha, yetmişli yıllarda Nikaragua'dan Tamil'e kadar biz bile buradan böyle sempatiyle izlerdik, bilmesek bile ne için savaştıklarını.
Dönem değişti. Bu dönemin değişikliğini evet doğru. Şimdi şu anki savaşların önemli bölümü de vekalet savaşına dönüşmüş durumda. Böylesine bir ikincisi güvenlikçi ve otoriter politikalar dönemi de bitti. Her ne kadar otoriter devletler güvenlikçi ve otoriter eğilimleri gündeme taşısalar da bu dönemde kapandı. Yani en azından hukuk isteyenler, demokrasi isteyenlerin bunu daha net e, görmesi e, gerektiği kanaatliyim. Şimdi ya bunların bitmesi tabii şöyle bir e, e, kaçınılmaz olarak e, soruları beraberinde getiriyor. Şimdi eğer normalleşme istiyorsak, Türkiye'lileşme istiyorsak yapılması gereken hamleler o kadar belli ki. Evet doğru, mesela Altan Tan şey imasında, imasında değil doğrudan söylemiş.
Doğrudan söylüyor.
Diyor ki Demirtaş'ı P K K bir biçimde tasfiye etti diyor. Örgüt tasfiye etti diyor. E şimdi benim sorum şu. Şimdi bakın normalleşmenin adımı. Normal Demirtaş'ın bu hafta yaptığı açıklamanın temel şeyi ne? Altını çizdiği nokta ben rehinim diyor. Demirtaş niye tutuluyor? Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi dedi ki kardeşim hak ihlali var. Anayasa Mahkemesi benzer bir şey aldı. Demirtaş'la ilgili hatırlayalım. Zorlanarak bir mahkumiyet ortaya çıkarıldı. Şu anda da fiili rehin tutuluyor. Adım ne olması lazım? Çok net.
Seni başkan yaptırmayacağız demenin bedeli ödenir diyor.
Eğer adım atacaksan tabii şimdi cezalandırma ve rehin tutmaktan çıkartıp hukuku işletmek Demirtaş'ın bırakılması gerekir. Serbest bırakılması gerekir. Kaldı ki geçen hafta e, tutuklanan H D P'lileri düşünün ya, altı yıl önceki bir şeyden dolayı tutuklanıyor ve biliyorsunuz ya tabii aynen.
H D P büyüdükçe P K K küçülecek çünkü. Bunu istemiyor. Bunu P K K da istemiyor.
Şimdi bir, bir, bir takım güçlerin bir takım
Bir, bir tane Büyükşehir Belediye Başkanı kaldı değil mi? Bir tane.
kalmadı.
Kalmadı, kalmadı.
Kalmadı mı?
Kalmadı.
Kalmadı.
İşte en son Kars'tı.
Tabii.
Kars'tı il düzeyinde Kars'ta gitti.
O da gitti.
Şimdi siz buna müdahale etmediğinizde, kayyumları kaldırmadığınız sürece ya Türkiye'leşme de olmaz, yani normalleşme olmaz. Ee, yani bunu e, bizim e, gerçekten e, görebilmemiz gerekiyor ve konuşuyor e, olabilmemiz gerekiyor. Bir diğer mesele ki temel meselelerden bir tanesi o. Kürt meselesi demokratikleşmeden olmaz. H D P'yi gerçekten ötekileştirerek, şeytanlaştırarak bu iş çözülebilir mi ya?
Mümkün değil.
Mümkün değil, çözülemez. Yani sonuçta bir demokratik bir ortamın yaratılması gerekiyor. Bu bir demokrasi meselesi. Şu tespit doğru tespit. Yani P K K meselesi tek başına bir Kürt meselesi de değil. Ya da H D P meselesini öyle algıladığınız andan itibaren olmaz. Eleştirilerin son derece aslında doğru, önemli eleştiriler var içinde. Yani siz, siz basınç oluşturduğunuzda bu iş oraya gidiyor. Bakın yani bazı eğilimler, şimdi dönem değişti dedim. Kimlikler üzerinden demokrasi çıkmıyor.
Çok doğru.
Etnik ya da dini kimlik fark etmez. Bunlar üzerinden demokrasi inşa edemezsiniz. Bu dönem kapandı. Ama buna rağmen demokrasilerde farklı görüşler, farklı eğilimler olabilir. Bakın Çekoslovakya, Çekler ve Slavlar diye ayrıldı. Kavgasız, dövüşsüz ayrıldı. Yani aidiyet duygusu, etniye, bazen etnik görüşler öne çıkıyor ama bana göre iki bin yirmi Türkiye'sini de, iki bin yirmi bölgesini de, dünyasını da etnik ya da dini kimlikler belirlemeyecek. Bunların baskın olduğu e, yapılanmada, baskın olduğu ülkelerde demokrasi olmuyor. Olmayacaktır da. Bu anlamıyla burada çok net e, bir e, tavır varken bu tavrı e, bizim demokrasiyle güçlendirmemiz lazım. Diğeri bu tartışmada şöyle tehlikeli bir yan var. Şimdi Kürt hareketi, yani H D P'yi konuştuğumuzda aslında Türkiye'nin bana göre en seküler hareketlerinden bir tanesi.
O doğru.
Eş başkanlık, kadına verilen değer, yani mesela orada da garip bir ön yargı var. Her kadın cinayeti gündeme geldiğinde, töre cinayeti gündeme geldiğinde akla gelen parti H D P ve P K K oluyor dolaylı olarak. Ya şimdi eş başkanlığı uygulayan tek parti.
Ve içinde yüzde elli kota var.
yüzde elli kota.
İçinde ayrıca gerçekten, yani yapılanmayı bilenler açısından da söyleyeyim, her türlü dini örgütlenme de var. Oraya alan da açmışlar. Yani böylesine e, bir yan var. Bir boyutu bu. Diğer boyutu şu. Doğru, H D P'de çeşitli sosyalist güçlerin etkinliği var. Yani gelenlere baktığımızda e, böylesine bir şey var ama Türkiyelileşmenin önünde Altan Tan'ın ifadesiyle solcuların ya da sosyalistlerin H D P'de etkin olması bu işin önünü tıkıyor yaklaşımı doğru bir yaklaşım değil. Yani yani şey tartışılabilir.
Değil tabii.
Yani herkesin
Tersten de e, o cenaha e, şeyi ben söyleyeyim mi? Sen bitir de, sen bitir de.
söyle söyle tamam söyle orada ben
Şimdi e, Haziran seçimlerinde e, C H P'nin e, laikliğe e, çok e, önem vermeyen tarzı nedeniyle birçok e, Kürt olmayan Alevi seçmen H D P'ye oy yağdırdı.
tabii şimdi
Sonra e, Altan Tan ve işte o, o grup ya fazla seküler bir görüntü verdiniz. Bu bölgenin gerçekliğini ay
daha da ileri bir adım attılar. iki bin on beş seçim bildirgesinde H D P'nin Diyanet İşleri Başkanlığı kaldırılmalıdır kavramı vardı.
evet kaldırılmasını söylediler.
Bir Kasım'da gelen tepkilerden dolayı onu geri çektiler.
Kesinlikle.
Geri çektiler ve e, şöyle bir balans ayarı yaptılar.
Yani
Ya ne diyor, ne yapıyorsunuz? Bölgede sizin rakibiniz A K P ve e, Kürt halkının e, e, din şeyi çok güçlüdür. E, böyle sekülerliği falan çok fazla ön plana çıkarmayın deyince bu sefer Şıh Said'li, Said Nursi'li böyle bir propaganda başladı. Bu sefer de yandım Allah deyip Aleviler kaçtı.
evet.
Yani aslında her grubu e, içinde dindarı da var, seküleri de var, şeyi de var. O anlamda kendi iç örgütlenmesinde işte Süryanisi, Ermenisi çok renkli, aynı o seçim kampanyasındaki gökkuşağı gibiydi. Ee, tabii bizim H D P'yi aslında siz sordunuz diye biz bugün böyle eleştirdik şu şeyden dolayı. Altan Tan ve Ayhan Bilgen'in açıklamasından dolayı bizim H D P'yi rahatlıkla oturup tartışmamız ve eleştirmemiz için bir, karşımızda temsilcisinin olması lazım.
Hı hı. Tabii.
İki, H D P'ye operasyonların durması lazım. Çünkü o zaman e, sürekli sesi boğulan, belediye başkanları görevden alınan, milletvekilleri içeri atılan bir e, partiye bir de biz eleştirilerimizde vurmuş oluyoruz ki bu çok hakkaniyetli olmuyor.
Şimdi o yüzden de belki normalleşmenin yolu şu. Bakın Meral Akşener çok önemli bir çağrı yapmıştı aslında.
Evet.
Memleket masası diye. Şimdi siz demokrasi isteyen, hukuk isteyen, memleketin normalleşmesini isteyen bir mantıkla memleket masası kurmaya kalktığınızda çağrılmayan bir tek parti var. H D P.
Şimdi o zaman muhalefet cephesinde de bunu yapamazsınız. Normalleşmenin ayağı nasıl ki mevcut iktidar şeyleri, kayyumları geri çekmeli. K Y K'lılar ya K Y K ile ilgili yalnızca FETÖ'cüler tartışıyor. Dünya kadar, dünya kadar keskli, dünya kadar diskli, dünya kadar eğitim senli öğretmen, e, sağlık senden, dev sağlık, devrimci sağlık senden dünya kadar insan K Y K'dan ihraç edildi ve bunların önemli bölümü H D P seçmeni. E bunların geri çekilmesi lazım ve bu adımın da şeyle başlaması lazım. Selahattin Demirtaş'ın tahliyesiyle başlaması lazım. İşin diğer boyutunda, diğer boyutunda da bizim şunu görmemiz lazım. Demokrasilerde farklılıklara bizim tahammül edebilmemiz lazım. Türkiye öyle bir noktaya geldi ki tahammül edemiyor. Yani o yüzden de bizim örnek alacağımız şey bizden daha geri ülkeler olmamalı, daha ileri ülkeler olmalı. Siz eğer eşit yurttaşlık meselesini çözmüşseniz, yurttaşlık kavramını oturtturmuşsanız, yani kimlikler üzerinden değil de Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlığı üzerinden yürümeye başladığınızda ya farklı eğilimler şiddete başvurmuyorsa, şiddet ve terörü nasıl engelleyeceğiz? Yurttaşlık kavramını öne çıkararak, demokrasiyi öne çıkararak engelleyeceğiz. Yani e, gerçekten uluslararası ağırlığı olan Türkiye'li hukukçuların da söylediği ne var? Söyledikleri çok önemli bir şey. Terörle, terörün yöntemleriyle mücadele edemez devletler diyor. Yani hukuku öne çıkararak mücadele eder. Bizim bunu görmemiz lazım ve olumlu örneklerde şöyle işler oluyor. Mesela Türkiye'de de yani farklı e, Kürt eğilimleri bugün var, yarın da olacak. Kemal Burkay gibi bir isim var mesela. Yani siyasi ağırlığı var mı şu anda? Yani yanlış anlamasın eğer bizi izliyorsa ama yok. Ama sonuçta yani Türkiye'de
Ama yani baktığında demin e, Gürkan'ın da söylediği gibi yetmişli yıllarda Rızgarisi'nden Kavasına e, yüz,
Tabii.
ya özgürlük yolu
e,
Dedekasından
Diyar,
özgürlük yolu iki
bilmem nesine.
Diyarbakır, Diyarbakır ve Bitlis miydi?
tane Ağrı ve Ağrı
Ağrı mıydı? Ağrı'da belediye
Ki
Ağrı ve me,
bağımsız Kemal
Kemal Burkay da var işte, kırk yıldır var onlar.
tabii özgürlük.
Burkay'ın zaten hareket onundu.
Ama e, boğuldu, o hareketler
Aynen öyle.
Bu oldu.
boğuldu.
Bir son cümle daha uzatmayayım.
Son cümle, bir kısa araya gideceğim.
Son cümle de şu. Bakın parti modelleri de değişti. Dönem değişti ama parti modelleri de değişti. Yalnızca tek çizgide olan insanların yan yana geldiği parti modelleri de bitiyor. Bu anlamıyla bu tartışmaya bir de o gözle de bakmak gerektiği kanaatindeyim.
Sayın Çakıroğlu size